Beşinci mesele. Gençlik rehberinde izah edildiği gibi gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi kat'iyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata istikamet dairesinde sarf etse, onunla ebedi, baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Eğer sefaete sarf etse, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir katıl milyonlar dakika hapis cezası çektirir, öyle de gayri meşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında her genç tecrübe ile tasdik eder. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi ve mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer ve o gençliğin suiistimali ile gelen hastalıkla hastahanelere ve taşkınlıkları ile hapishanelere ve kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neş'et eden sıkıntılarla meyhanelere, sefahathanelere ve mezaristana düşeceklerini bilmek istersen, git hastahanelerden ve hapishanelerden, meyhanelerden ve kabristandan sor. Elbette ekseriyetle gençlerin gençliğinin suistimalinden, taşkınlıklarından ve gayrimeşru keyiflerinin cezası olarak gelen tokatlardan eyvahlar ve ağlamalar ve esefler işiteceksin. Eğer istikamet dairesinde gitse, gençlik gayet şirin ve güzel bir nimeti ilahiye, tatlı ve kuvvetli bir vasıta-i hayrat olarak ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik neticesi vereceğini başta Kur'an olarak çok kat'i ayatı ile bütün semavi kitaplar ve fermanlar haber verip müjde ediyorlar. Madem hakikat budur ve madem helal dairesi keyfe kafidir ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene ve 10 sene hapis cezası çektirir, elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir.